Bir zamanlar, Deniz, Kaan ve Zara adlı üç kardeş, masal dolu bir sahil kasabasında yaşarlarmış. Evleri, mavi sulara bakan, beyaz kumlu bir plajın hemen yanındaydı. Her gün, dalgaların melodisiyle uyanır, martıların şarkıları eşliğinde günlerini geçirirlerdi. Bir gün, kardeşler sahilde dolaşırken, karşılarına bir denizyıldızı çıktı. Denizyıldızının adı Mercan'dı ve elindeki büyük bir deniz kabuğu içinde masal kitapları saklıydı. Mercan, kitaptan çocuklara masallar okuyarak deniz kenarındaki kum tepelerini büyülü bir dünyaya dönüştürmeye karar verdi. Mercan'ın anlattığı masallar, Deniz, Kaan ve Zara'nın hayal güçlerini coşturdu. Masal kitabının sayfalarında dolaşırken, çocuklar denizin derinliklerine dalıp, renkli balıklarla tanıştılar, bir adada hazine avına çıktılar ve en güzel kabukları topladıkları bir kumsalda buldular. Masal anlatıcısı Mercan'ın büyülü kelimeleriyle, Deniz, Kaan ve Zara masalın içinde kayboldular. Birlikte yıldızların parladığı gecelerde deniz kenarında yürüdüler, mercan resiflerinde renkli deniz anası balolarına katıldılar ve en güzel incileri buldukları bir denizaltı şehrine ulaştılar. Sonunda, masalın son sayfasına gelindiğinde, üç kardeş yavaşça uykuya daldılar. Rüyalarında, masalın içindeki deniz kenarı dünyasında dolaştılar ve mutlu bir şekilde uyudular. Ve böylece Deniz, Kaan ve Zara'nın gecesi, masal anlatıcısı Mercan'ın büyülü masallarıyla aydınlandı. Denizin huzur veren sesi eşliğinde uykularına dalarken, yıldızlar onlara güzel rüyalar getirdi.